Rüyada tavşan görmek, rüya tabirlerinde genellikle kısmet, bereket, masumiyet ve hızlı gelişmelerle yorumlanır. Tavşan, çabuk hareket eden kısmetleri ve ani fırsatları ifade eder. Kişinin hayatında beklenmedik ama hayırlı gelişmeler yaşayacağına işaret edebilir. Özellikle kısmet, evlilik ve maddi konularda sevindirici haberlerin habercisi olarak yorumlanır. Eğer rüyada beyaz tavşan gördüysen, bu durum temiz niyet, saf duygular ve hayırlı bir kısmete delalet eder. Siyah tavşan, kararsızlık veya dikkat edilmesi gereken bir duruma, yavru tavşansa yeni başlangıçlara ve müjdeli haberlere işaret eder. Rüyada tavşan yakalamak, fırsatları değerlendirmeye, tavşan beslemek, sabırla büyüyen bir kısmete, tavşanın kaçması ise elde edilmesi zor ama mümkün olan bir nasibe yorumlanır. Bazı İslami rüya yorumcularına göre tavşan görmek kişinin kalbinin yumuşak olduğuna ve iyi niyetli davranışlarının karşılığını alacağına işaret eder. Rüyada tavşan görmek çoğu zaman hayırlı, hızlı ve umut verici rüyalar arasında yer alır. Allah'ım, hayırlı kısmetleri vaktinde nasip eyle. Gördüğümüz rüyaları hayra çıkar. Amin. Rüyanı yoruma yaz, tabirini yapalım. Abone olarak tüm rüya yorumlarına erişebilirsiniz.